Ajansın şu andaki misyonu tam olarak da bu. Bize fotoğraf çekmek, doğru verileri bize göstermek, sadece bana da değil, yani daha doğrusu belediyeye değil ama bütün Muğla'ya. Bütün Muğla'da kim ihtiyaç duyuyorsa ticaret odamız, ziraat odalarımız, kamu kurum kuruluşlarımız, sayın valimiz, valiliğimiz, kim isterse her türlü, özellikle üniversitemiz zaten ortaklık yapıyoruz. Her türlü veriyi paylaşmaya burada hazırız.
Yani planlama olmadan olmuyor. Tarımın planlanması gerekiyor. Nerede, ne zaman ne ekileceği, nasıl ekileceği, hangi ürünün ne kadar üretileceği, ihracat fazlasının olacak mı, ihracata ne kadar üretim yapılacağının planlanması gerekiyor.
Muğla Büyükşehir Belediye'mizin çatısı altında faaliyet gösteren Muğla Planlama Ajansımız, Muğla'mızın doğal, kültürel ve ekonomik değerlerini tespit eden, bilimsel veri analizleriyle hizmet için en doğru yol haritalarını çıkaran çalışmalar üretmeye devam ediyor.
Gerçekten geleceğimizi şekillendirecek, bugünden yarına planlama hedeflerimizi gerçekleştirecek bir toplantıda sizlerle birlikte olmanın mutluluğunu yaşıyorum.
Hayatın bütünü bir planlama içerir. Kente dair bir planlama yaptığınızda ise ilk adımınızı toprağa atarsınız. Çünkü üretim varsa hayat vardır.